Merhaba. Bu videoda sizlere e-ticaret sitenizin tasarımını ve kullanıcı deneyimini artıracak, dolaylı da olsa satışlara etkisi olabilecek birkaç ipucu paylaşacağım. Akıllı sayaç kullanımı. Bir önceki maddede bahsettiğimiz sayaçlar bu alan için neredeyse en iyi seçenek diyebiliriz. Sitenin her sayfasında görüntülenebilir. Bu alan için eklenecek geri sayaçlar ihtiyaca binaen her site için kendi özelinde yapılandırılmalıdır. Akıllı sayaçların kullanım amaçları. Bir kampanyanın başlamasına, bitimine kalan süreyi gösterebilirsiniz. Yeni ürünlerin ne zaman geleceğini ve satışa sunulacağını göstermek için. Aynı gün kargoda özelliğini sayaç olarak gösterebilirsiniz. Örnek olarak saat 12'ye kadar verilen tüm siparişler aynı gün kargodaysa saat 11'de sitenize giren bir kullanıcı bu alanda bir saat içerisinde verilen siparişler bugün kargoya verilecektir ibaresini görecektir. Döviz, çoklu dil seçenekleri ile çalışıyorsanız güncel döviz kurları veya dil seçeneklerini gösterebilirsiniz. Sitenize giren kişilerin sayısını haftalık, aylık olarak yansıtabilirsiniz. Eğer bu konu ilginizi çektiyse videonun tamamına kanalımdan ulaşabilirsiniz.